İstanbul Muhafızları korur çınarları onları, kötülerin korkulu rüyası, iyilerin küçük gizli kahramanı. İstanbul Muhafızları.
Yıllar yıllar önceydi. İstanbul'un bereketli topraklarına küçük bir tohum tanesi olarak düştüm. Önce filiz verdim, sonra büyüdüm ve serpilip koca bir çınar oldum. Köklerimi tüm İstanbul'a saldım ve bu şehri korumaya söz verdim. O zamandan bugüne bu görevde bana yardım eden pek çok arkadaşım oldu. Şimdiki yardımcılarımsa sizlersiniz çocuklar. Mehmet, Zeynep, Ali ve Elif.
İşte atmamız gereken nokta burası. Frisbeelerini bu çizgiye değdiren kazanır.
Çok basit bir zafer olacak. Halka falan çiz de ona denk getirmeye çalışalım bari. <laughs>
Evet, sonra onu da deneyebiliriz.
Şu renklere de bakın. Çok güzeller.
Aramızda ışık canavarlarının olduğunu bilseydim güneş gözlüğü takardım. <laughs>
Işık canavarlarını durdurabiliriz Mehmet.
Nasıl durduracaksınız bakalım?
<laughs> İşte bu kadar.
Güzel taktik.
Hadi artık başlayalım.
Kim başlamak ister?
Ben başlayabilirim.
Ha?
İşte bu kadar.
Bu oyunun kolay olduğunu söylemiştim. Şimdi sıra bende.
Yine gücünü ayarlayamadın Elif. <laughs>
<laughs> Sen de ayarlayamadın ki Ali.
Sıra bende.
Sanırım oyunu ben kazandım.
Merhaba Koca Çınar.
Merhaba çocuklar. Nasılsınız diyecektim ama zaten çok neşeli görünüyorsunuz.
Evet Çınar, güzel bir oyun oynuyorduk.
Güzeldi ama oyunu Zeynep kazandı Koca Çınar.
<laughs> Çünkü ben rüzgarın hızını ve mesafeyi hesaplayıp ona göre attım.
Kazanmayı çok istedim ama ben rüzgarı hiç hesaba katmamıştım.
Yine çok hırslı görünüyorsun Elif. Ancak hırsını kontrol edemezsen başarman zorlaşır.
Hı? Gürgen'in çok hırslı olup hiçbir şey başaramaması gibi mi?
<laughs>
Çok güzel bir örnek verdin Ali.
Gürgen bu sefer neyin peşinde?
Gürgen'in ilgisini bu sefer de Fatih'teki kız taşı çekmiş.
Hmm.
Hmm. Oradan ne istiyor olabilir ki?
Hmm. Fatih semtinde bulunan kız taşı milattan sonra dört yüz elli beş yılında yapılmış. Markianus tarafından Amastrion'a dikilmiş.
Ha?
Ne kadar da eski.
Evet Elif, Roma döneminden kalma bir yapıt bu.
Demek Fatih'te. Bize verebileceğin başka bir bilgi var mı Zeynep?
Tabii ki. Aynı zamanda yapıt Mısır granitinden yapılan iki parçadan oluşuyormuş.
Hiçbir tahminde bulunamıyorum.
Hmm. Benim de aklıma hiçbir şey gelmedi. Gürgen bu yapıttan ne istiyor olabilir ki? Hmm.
İşte benim dünyada bir ilk olan devasa, mükemmel icadım. <laughs>
Ne oldu patron? Ne oldu?
Ne ne oldu Azmi?
Ee, bağırdın ya patron. Bir şey oldu sandım.
<laughs> Oldu Azmi, oldu. Çok güzel bir şey oldu. Patronun yine İstanbul'un en zeki insanı olduğunu kanıtladı.
Ee, yine derken patron, sen hiç kanıtlamadın ki.
<laughs>
<laughs>
Azmi, ben de burada bu zamana kadar sana kötü davrandım diye neler yaptım. Ama yok, yok. Sen hak etmiyorsun.
Gerçekten mi? Benim için bir şey mi yaptın? Beni ağlatacaksın patron.
Şu örtüyü kaldır da bak bakalım. Yeah.
Aşk olsun patron.
Ne Azmi? Yoksa yaptığım şeyi beğenmedin mi?
Beğendim patron, beğendim de ben böyle mi görünüyorum? Ayıp ediyorsun ama ha.
Ee, e, yapım aşamasında e, teknik bir arıza olmuş olabilir. Sen de amma memnuniyetsiz çıktın.
<laughs> Olur mu öyle şey patron? Bana yaptığın ilk hediye bu. Nasıl beğenmem? Bunu da mı bana yaptın, bunu da mı? <laughs>
Abartma Azmi, o kadar da değil. Bu türünün ilk örneği. Dünyada bir ilk olan icadım. Ufalayan dört yüz elli beş. Toz haline getiremeyeceği tek bir taş bile yok.
Ee, nasıl çalışıyor patron? Ben çalıştırayım lütfen, lütfen.
Tamam tamam. Sen de hemen çocuklaşıyorsun. Madem çok istedin.
<laughs>
İşte bunu parçalayabilirsin.
Yaşasın. <laughs>
<laughs> Ay. Ay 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 ay. Azmi! Ne yaptığını sanıyorsun sen? Kafamı kırıyordun az kalsın. Atölyeyi de başımıza yıkacak Allah'ım! Çabuk o parçaları yerine koy, yoksa elimden bir kaza çıkacak.
Ay çok özür dilerim patron. Kızma, isteyerek yapmadım. Hemen eski haline getiriyorum. <laughs> Bir şey sorabilir miyim patron?
Sor Azmi, yine ne var?
Neden bunu icat ettin patron?
Kız taşını paramparça etmek için.
Ha?
<laughs>
Ama biz kız değiliz ki. Kız taşını ne yapacağız?
Kız taşının kızlarla bir ilgisi yok. Sen de hiçbir şey bilmiyorsun. Gerçi geçenlerde ben de öyle bir hataya düştüm.
Ha.
Bunların yanında kız taşının bir diğer özelliği ise granitten yapılmış iki parçadan meydana gelmesidir. Bu zamana kadar gelmesine şaşmamalı çocuklar. Çünkü granit oldukça dayanıklı bir taştır. Hatta Gürgen astronot olduğu zaman uzay mekiği yapımında bile kullanabilir.
Ne? Astronot mu? Uzay mekiği mi?
Nihayet Gürgen'in ilgisini çekebildik çocuklar. Gürgen, sana bir soru sormak istiyorum. Eğer bilirsen sana tarihten iyi bir not vereceğim. Bilemezsen de oradan kalkıp ön sıraya geleceksin. Anlaştık mı?
Sorun öğretmenim, sorun sorun. Ben zaten İstanbul'un tarihi eserleri konusunda epey tecrübeli olduğum için uyuyakalmışım. <laughs>
Ben sana yine de basit bir soru soracağım. Kız taşı ismini nereden almıştır?
Hmm, e, <laughs> ne var ki bunda öğretmenim? Nereden aldı Hasan? Yardımcı olsana biraz.
Evet Gürgen, bize vereceğin bir cevap var mı?
<laughs> E, tabii ki var öğretmenim. Eskiden kız taşının olduğu yerde kızlar beş taş oynarmış. Bu yüzden yapıtın adına kız taşı demişler.
Yanlış. Bu eserin üzerinde efsanevi bir kadın figürünün kabartması olduğu için adına kız taşı denmiş. Seni ön sıraya alalım Gürgen.
Astronotun sadece bir adım uzağındaydım Azmi. Sadece bir adım. <laughs>
Yazık olmuş patron.
İşte bu yüzden hedefim kız taşı Azmi. Üzerindeki sembolle birlikte tüm yapıtı ödünç çalacağım. Böylelikle hem öğretmenim bana bir şans daha verecek, hem de uzay mekiğim için dayanıklı bir taş elde edeceğim. Hem de tarih dersinden geçmeme engel olan kız taşını yok edip yerine Azmi taşını koyacağım.
Hı.
<laughs>
<laughs> Bir an önce harekete geçelim patron. Kendi heykelimi oraya koymak için sabırsızlanıyorum.
Demek seni harekete geçirmek için böyle bir şey yapmam lazımmış.
<laughs>
Kaçmak maçmak yok. Kaçmak maçmak yok. Bom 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 bom. Kaçmak maçmak yok. Bom bom bom. Ufalayalım mı? Kaçmak maçmak yok. İstanbul'u yıkalım mı? Kaçmak maçmak yok. Bom bom bom. Kaçmak maçmak yok. Bom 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 bom. Yanınıza kalmaz her şeye maydanoz oluşunuz. Sizden İstanbul'a muhafız değil salatalık olurdu. Yıkarız, geçeriz, kız taşını ezeriz, yerine melek yüzlü birisini dikeriz. Eseriz, güleriz, yan bakana güleriz, sorun değil bir fotoğrafta onunla çekeriz. Kaçmak maçmak yok, bom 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 ufalayalım mı? Kaçmak maçmak yok, İstanbul'u yıkalım mı? Kaçmak maçmak yok, bom bom bom. Kaçmak maçmak yok, bom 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 bom. Kaçmak maçmak yok, bom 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 ufalayalım mı? Kaçmak maçmak yok, İstanbul'u yıkalım mı? Kaçmak maçmak yok, bom bom bom. Kaçmak maçmak yok, bom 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 bom.
Hadi çocuklar, hızlı olun. Gürgen harekete geçti.
Sen hiç merak etme Koca Çınar. Yine başaramayacak.
Biz İstanbul muhafızlarıyız. Biz varken hiçbir tarihi yapıta zarar veremez.
Hadi o halde bir an önce yola çıkmalıyız.
Hı hı. Hoşça kal Koca Çınar.
Hoşça kal Koca Çınar.
Güle güle çocuklar, dikkatli olun.
Hı. Planımız ne patron?
Kız taşına çıkıp yedi tepeli eşsiz şehrimiz İstanbul'u izleyeceğiz Azmi. Duygu dolu anlar yaşayacağız.
Nasıl?
Azmi, elli kere söyletme bana. Devasa icadım ufalayan dört yüz elli beşte. Bu gördüğün yapıt saniyeler içinde toz haline gelecek. Ve yerine Azmi taşını koyacağız. Anladın mı şimdi?
Patron.
Ne oldu Azmi? Neyi anlamadın yine?
Planı anladım patron. Sadece neden icadın fotoğraf makinesi şeklinde olduğunu anlamadım.
<laughs> Muhteşem patronun her şeyi düşündü. O ufaklıklar geldiğinde bizi durduramayacaklar. Çünkü biz fotoğraf çekiliyor olacağız Azmi.
Hmm, sen gerçek bir dahisin patron. Hmm.
Ne sandın Azmi? Hadi artık işe koyulalım.
Azmi'nin yanındaki şey ne?
Asıl Gürgen'in yanındaki o kocaman fotoğraf makinesi de ne öyle?
Buraya fotoğraf çekmek için gelmiş olamazlar değil mi?
Koca Çınar yanlış bir sinyal almış olamaz. Bu işte bir terslik var.
Fotoğraf makinesi biraz garip. Öyle bir fotoğraf makinesi daha önce hiç görmedim.
Elif haklı. Olması gerektiğinden çok daha büyük.
Ben nasıl öğreneceğimizi biliyorum. Siz sadece Gürgen'in icadını bir şekilde kullanmasını sağlayın.
Ne yapıyorsun burada Gürgen?
Ne?
Ha?
Azmi bak, Mehmet ve Ali gelmiş.
Fotoğraf çekiliyorduk. Siz de katılmak ister misiniz? <laughs>
Dalga geçmeyi bırakın. Ne işiniz var kız taşının yanında?
Bu muhteşem eser çok eskimiş Ali. Onu yenilemeye geldim.
Eğer gözümüzün önünde bir fotoğraf çekersen sana inanırız.
Tabii ki Mehmet. Sen yeter ki iste. <laughs> Ay, ay.
Olamaz. Benim canım heykelim. Ne hale geldim böyle?
Gevezelik edeceğine etrafı korusaydın senin heykelin yerine kız taşı toz olurdu.
Bana ne işte, bana ne? Heykelimi koyacaktım ben oraya.
Azmi!
Hani fotoğraf çekmek için gelmiştin Gürgen?
Size mi soracağım niye geleceğimi? Evet, kız taşını yok etmeye geldim. Ne? Ne? Ne?
Patron.
Hayır, hayır! Bu sefer olmaz. Olamaz!
Biz olduğumuz sürece İstanbul'a zarar veremezsin Gürgen.
Ya nasıl bir duyguymuş patron? Benim acı dolu dünyama hoş geldin. Bak senin de icadın yok oldu işte.
Sen hiç konuşmaz mı? Gel buraya. Kaçma.
Ay, ay,
Her şey senin yüzünden oldu zaten. Kaçma. Nasıl olsa yakalayacağım.
bir dakika patron. Ay, ay, ben bir şey yapmadım.
Kaçma dedim Azmi. Azmi buraya gel.
Patron, patron dur.
Azmi!
Patron, patron.
Azmi!
Ders al artık, ders al, ders al artık geçmişten ders al. Artık ders al, ders al artık geçmişten. Bekle Gürgen yoldayız, sıkılma sen hop oradayız. Azmi'yi de al getir, bu kez sürprizin nedir? Sanma sakın kendini, sürprizlerle dolu tek kişi. Benzeri görülmemiş bir bozgun var bizden sana. Ders al artık, ders al, ders al artık geçmişten ders al. Artık ders al, ders al artık geçmişten. Kız taşını vermeyiz, İstanbul'u sana yar etmeyiz. Bir çöplük bul kendine, çöplükler tam sana göre. Sorma bize neredeyiz, her zaman ensendeyiz. Tuzaklar sökmez bize, tek vücut birlikteyiz. Ders al artık, ders al, ders al artık geçmişten ders al. Artık ders al, ders al geçmişten.